Rize Valiliğinden Gaziantep'e atanan Kemal Çeber düzenlenen törenle resmen görevine başladı. Gaziantep Valisi Kemal Çeber, "İnşallah kısa zamanda her şeyi normale döndüreceğiz, devletimizin ve ilimizin vaatlerini yerine getireceğiz. Son hemşerimiz huzurlu, güvenli, sağlıklı yuvasına, kalıcı konutuna yerleşene kadar bu iş bitti diyemeyiz. O güne kadar tüm gücümüzle tüm hemşerilerimizin yanında olacağız ve son hemşerimizi de o afetin izinden tamamen kurtarana kadar işimiz bitti demeyeceğiz. Biz bunu yapacak güce, kudrete, imkana sahibiz” dedi. Bir önceki görev yeri olan Rize'de 5 yıl hizmet ettiğini anlatan ve kadim şehir Gaziantep'te göreve başladığını belirten Gaziantep Valisi Kemal Çeber, "Çok özel bir ilden başka çok özel bir ile geldiğimi biliyorum. Bana bu iki güzide ilde görev yapmayı nasip eden Allah'a sonsuz hamd ediyorum. Bizi bu göreve layık gören Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Bey'e şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Artık kadim bir şehirdeyim. Evliya Çelebi'nin deyimiyle şehri Ayıntabı Cihan, dünyanın gözbebeği şehri Gaziantep'teyim. Sizlerle beraber Gaziantep'li hemşerilerime hizmet etmeye gayret edeceğim” dedi.
Artık kadim bir şehirdeyim. Evliya Çelebi'nin deyimiyle şehri Ayıntabı Cihan, dünyanın gözbebeği şehir Gaziantep'teyim. Sizlerle beraberim. Sizlerle beraber, hepinizle beraber bu şehre hizmet etmeye, Gaziantep'lilere, sevgili hemşerilerime hizmet etmeye gayret edeceğim. Malum 6 Şubat'ta büyük bir afet yaşadı ülkemiz. Hepimiz acısını içimizde hissettik. Ve bu deprem afetinden en çok etkilenen illerden birisi de Gaziantep oldu. Özellikle Islahiye ve Nurdağ ilçelerimiz afetten çokça etkilendi. Bir kısmınız biliyordur, ben de o süreçte Ramazan ayının da içerisinde olduğu 36 günlük bir periyotta Nurdağı'nda hizmet etmeye gayret ettim. Oradaki hemşerilerimizle hemhal olduk, acılarını paylaştık, dertlerini gidermeye gayret ettik. Yakından olayları gözlemledik. Bu boyutuyla ilimizdeki duruma o zamanki tecrübelerimizle hakim olduğunu söyleyebiliriz. Ama devletimizin, milletimizin ve ilimizin ne kadar güçlü olduğunu bize afet sırasında herkese gösterdik. Üzerinden çok fazla bir zaman geçmedi. Afetin olduğu günden benim geldiğim güne kadar çok önemli faaliyetlerin yapılıp gelişmeler sağlandığını takip ettim. Bizim bulunduğumuz dönemde de yine burada bulunan arkadaşlarımızla güzel hizmet etmeye çalıştık. Ve ben ayrıldıktan sonraki bu 2 ayda da geldiğim ilk gün Sayın Bakanımızla 5 gün evvel bayramın ilk günü Nurdağ ve İslahiye'yi gezdiğimizde gördüm ki yine çok önemli yol kat edilmiş. Elhamdülillah ki böyle bir devletiz, böyle bir iliz, böyle bir milletiz ve inşallah Kısa zamanda her şeyi normale döndüreceğiz. Devletimizin ve ilimizin vaatlerini yerine getireceğiz. Biz uzakta olsak da Rize'de depremin olduğu anı buradaki kadar acıyla hissetmiş idik.